Takım etkileri olsun diye yaptım da gerek yok.
Ne oldu lan? Oyuna girdi bende.
Davet ettim çünkü davete kat katılmışsın.
Davet ettim ya. İyi. Kabul et davet. Batu gel lan. Gel savaşacağız. Silahını al.
Neredesin? Oğlum ben seni sikiyorum ama bak. En son şeyi hatırla.
Batu bak benim benim oynadığım tabanca bu bak. Bunu atabiliyor mu? Batu atacağım bunu. Bak.
Neyi?
Atmadı yere. Dur göstereyim hangisiydi lan?
Dur lan vurma vurma.
Şu. Şu silah bak. Pompalın yanında.
Ha şu. Lan bir dur bir dur.
Ha, Tek nine oynuyorum. Ya bunu oynuyorum.
Siktir.
Allah Allah bak.
Al gel ok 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 gel ok al. Yiyorsa gel okla savaşalım. Abi ikiye bir Emir çabuk, Emir hızlı. Emir hızlı gel.
Erhan sikti. Erhan, şey Yunus sikti.
Erhan aynen Erhan aynen.
Yunus sikti.
Erhan bak Yunus bu kadar işte. Oğlum bekle silah alayım ya.
Bana dokunmayın. O silah çok iyi bu arada.
Bu mu?
Bana dokunma. Bana dokunma. Siktir git.
Kanka bana dokunma diyorum, bana sıkıyorsun.
Oğlum işte bu böyle arka.
Sen değil oğlum. Sercan dedim onu.
Aa bu ne?
<laughs> Bak bak. Bak şimdi. Nerede?
Oğlum bu can şey yapıyor. Ge- Kalkan mı aldın lan?
Ama onu Batu ona da gelmezsin kanka yani.
<laughs> Gel gel. Gel kardeşim.
Bu şey bıç geldiğim silah çekenlerden anasını satayım.
O ne lan?
<laughs>
<laughs> Vallahi bıç geldiğim silah çekme olayı bu. Başka bir şey değil yani.
Baba baba yukarıdan çıkıyor ya.
<laughs> Sıkma diye.
Aa, oy.
Kardeşim ikiye bir mi? Emir gel Emir. Emir gel.
Girem giremedim daha. Hata veriyor oyun.
Ne veriyor hata?
Bakıyorum şimdi internetten.
Burayı bir yedekte tutsana. <laughs> Hayır hata ne? Bana bir söylesene hatayı.
Bir daha açıyorum bakayım söyleyeceğim şimdi.
Oo bu da tek atıyor. Kim sıkıyor lan bu? Aa ne? Bana sniper vermeyin bu oyunda gençler. <laughs>
Ölsene lan. Hadi gelin şey yapalım. Ee, nerede o?
Rulet mi?
Oy.
Vurma vurma.
Vektör merak ettim ya.
Ya bana ne vuruyorsun?
Vurma. Vurma. Biz kardeşiz.
Hiç benzemiyorsunuz ama. Vurmayın.
Şu ne yapıyorsun sen? Sevmiyorum ya. Bu ne?
Hata kodu on dört diyor.
Aa, bir restart et hemen bilgisayarı.
Valorant oynuyor sanki puşta bak. <laughs> Vektörle revolver öldü ya bir de.
Hadi gel o zaman hadi gel.
<laughs>
Oy. Aa, nereye kadar gidebiliyoruz burada acaba?
Dur dur bir dakika.
Ölüyorum bak.
Batu bak. Şu şeyini bir fulle. Tamam mı? Nefes alma şeyini. Şu pompalıyı bir dene. Sağa sola zıplaya zıplaya. Nasıl isabet ediyor?
Gelsene Batu. Batu gelsene.
Ne yapacağız?
Gel gel bak şunları vuracağız gel. Gel yanıma gel ama yanımda.
Warning diyor kanka burada.
Gel abi. Gel kanka buraya. Hey buraya gel buraya.
Aa, parazitli şey yapabiliyoruz.
Gel gel. Gel gel doping doping.
Ne yapabiliyoruz? Aa.
Siktirin gidin şuradan, gizli olmam gerekiyormuş.
Hangisi olacaksın? Tükürükçü olacağım.
E biz kendimize yok. Biz kendimize vuramıyoruz o zaman. Emir ne oldu?
Bir nevi sayfasını attı kendi de orada yazmıyor hata.
Oy ne yaptım lan ben yanlışlıkla?
Oğlum hepimiz böyle olursak ama olmaz ki bu iş.
O zaman şöyle yapacağız.
Batu bana bak. Batu nasıl koşacağım şimdi izle.
Bir dakika, bu kaç vuruyormuş?
Bu, bu şerefsiz çok fena ya. Zıplıyor ya Batu böyle bak.
Oha.
Üstümüze zıplayan var ya.
Bu ne?
Ağaca çıkan bu muydu lan?
Oha.
Kanka bana bakın. <laughs>
Oha. Bak bana, bana bak.
Ya aldı yine.
O ne, hangisi o?
Bu boğucu.
O.
Bu da tüküren var ya. Bizi yere yere sabitliyor.
Bu zormuş lan bu silah uzak mesafe.
Oğlum.
Oy Batu çok güçlüsün Batu. <laughs> Oh.
Neredeyim ki bilmiyorsun ki.
Neredesin lan? Batu çok güçlüsün Batu. Batu yapma Batu yapma.
<laughs> Dur oğlum bekle lan sen şimdi bittin.
<laughs> Buraya gitsene.
Ne oldu?
Oy tek attı. Oğlum çok güçlüymüş lan bu Batu.
<laughs> Tükürüyor Batu.
Abi kalkan versene. Ben de sizden alacağım lan. Ben de sizden alacağım.
Olmaz o zaman kimle savaşacağız?
Bekle sikim silah alayım ya.
Ben silah alabiliyor muyum buradan? Yok.
Ya denesene sağdakini alabiliyorsun.
Yok yok. Bir gel bakayım kaç vuruyor ona bakacağım. Gel bir.
Tek atıyor tek.
Hayır bu atmaz tek. Bir gel.
Tek atıyor.
Bir tane vuracağım sadece. Vurma vurma kanka.
Kanka ama dur ya.
Başladık yine amına koyayım ya.
Oğlum çok güçlüymüş lan.
Bir, dur, bir durun vurmayın bir. Bir dakika ne kadar vurduğuna bak. Şu an canın kaç?
Dur şunu öldüreyim. Hayır öldüm.
Gizli olmam lazım ha.
Ay.
Dur bir. Şu an canın kaç?
Dur full değil. Fullleyeyim o zaman canım bekle.
Tamam.
Bekle canım fullleyeyim. Ha öldürürüm ama tek.
Dur dur bir vurma bir vurma dur.
Ölsün de kanka canı full gelsin diye yapıyor onu da.
Şu an içeride fulleniyor ya.
<clears throat> Gel bakayım.
Ha pardon.
Şu an canın kaç? yüz. Gel bakayım.
Ama kalkan malkan.
Al her şeyini var. Al. Şu an canın kaç? yüz mü?
Evet.
Dur. Aa bir dakika.
Kattı lan. Dur bakayım.
Hayır hayır.
<laughs> Ya bu Eren niye kendini patlatıyor sürekli?
<laughs> Eğlenceli.
Oğlum. Dur. Aa siktim la bu. <laughs>
Ama oğlum bak
Aa bu çok vurmuyor. Ha. Dur bir bak şimdi bak neredeyim? Bak. Neredeyim bak.
nasıl yapıyorsunuz lan böyle? İn aşağı.
Şerefsiz.
Bu neymiş lan?
Benimki bu bunun canı az.
Çok çabuk ölüyorsun lan sen Batu.
Ama bunun şey olayı var ya. Bir vurma. Bak.
Yere serme muhabbeti mi? Yere mi zımbalıyor?
Hayır hayır bak. Gel bir. Biraz gel. Şu muhabbet. Şunu mesela bir anda.
Ben bu karakteri almamıştım.
Emir.
Galiba giriyorum, bekliyorum.
Batu buraya gel, Batu buraya gel, Batu buraya gel. Buraya şuradan gel. Gel.
Ben yaşlı teyze olacağım artık. Onun
Dur bir dur. Vurma.
<laughs>
Ne oldu lan?
Tuzak kurdum sana.
Ayı kapanı kurdu.
<laughs> Orospu.
Aa. Bunlar ne?
Ee,
Gel lan Batu.
Bu neymiş lan?
patlayıcı diyor. Bu ne? Bir görünmeyin. Bir arkanızı dönün.
Oy, smoke buldum Batu gel.
Arkanızı dönün. Benimki utanıyor.
O zaman şöyle yapıyoruz. Gel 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 gel. Batu gel. Bak bak.
Dur bir.
Gel Batu.
Oğlum bakmayın bana. Ha.
Hazır.
Smoke smoke attım, smoke attım.
Amına koyayım öldü. <laughs>
Oy yok yanıcıymış lan bu.
Yok oldu lan.
Duraydınız ama. Aa sırık var. Aa bak bunun canı öyle hemen bitmiyor.
Bu arada alev silahını oyunda bulursak bırakmıyoruz. Tek Batu nasıl canı nasıl gitti gördün değil mi?
Aha. Bu ne?
Yok ediyor.
Dur bakayım. Bu ne?
Oğlum ben de attım bomba yapıyor zannediyorum. Bir dur bir şey deniyorum. Bu ne işe yarıyor diye.
Takipçi var. Bu ne?
Araba, arabayı alıp geleyim mi? Bu oyunun bence en güzel yeri burası ama.
Bence de kesinlikle katılıyorum.
En iyi detayı. Keşke oyun burada geçse. Burayı savunsak böyle bir şey yapsak.
Aa.
Ben o yüzden World War Z'yi de alalım dedim de. Almadım.
Benim boğucu bu ne?
Böyle milleti yakma bir daha. Adam akıllı oyun oyna köşede.
Abi iki tane daha var aslında hero. Hatta üç tane var. Ama onlar açılmıyor. Ya bir tane şey vardı ya, yukarıdan bir şey atıyordu.
Oy burada ne buldum?
Ananı satayım, korktum lan.
Oğlum bunlar çok vuramıyor lan.
Öldü çocuk.
Dur bakayım bir.
Çok vuramıyor ama bunların canı çok.
Dur bir dakika. Bu, şu an benimkinin canı çok.
Ve
Bir vurma bana. Kaç vuruyor? on iki buçuk vuruyor lan bir tane vuruş.
ama yanında bunun yirmi tane şey olduğunu düşün.
Kim vuruyor bana? Sercan İbnesi mi vuruyor? Dur dur.
Ben Yunus'a vuruyorum.
<laughs> Gel gel. Seco bir gel. Seco bir gel. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Çocuk eğiliyoruz yine ya.
Aa.
Bir gel bir gel şuraya gel. Nerede?
Aa, neresi? Buradayım bak.
Ha gel buraya bir.
Oğlum tek attı bana sniper'la ya.
Gel bir. Biriniz gelin yanıma.
Şimdi scope nerede burada ya?
Bir vurma bana gel be. Vurma gel be. Gel gel gel. Dur be.
Kanka arkandayım ben.
Tamam şuna bir ateş et bakayım. Aman koyayım.
Ses ses.
<laughs> Emir girdin mi?
Giriyorum.
Giriyor musun? Ben nasıl buradan kurtulacağım?
O neymiş lan öyle? <laughs> O neymiş lan öyle?
Atışarım ağzına.
<laughs> Alo.
Yakal. Aa ateş etme bu şeydeyken. Aa alt tab çektim. Dur oyun attı. Oyun attı beni. E oyun yok. Ananı sikeyim. Allah Allah.
Abi nasıl yok? P geliştirme seç.
E oyun yok.
Ha ben
Oha.
çıkmak istiyorum.
Silah böyle mi sıkıyormuş lan? Aga Glock yirmi üç bulunca bana veriyorsunuz.
Oğlum nasıl yatıyorsun yere ya?
C T L bas.
Tamamen tamamen.
Az önce bir tarıyordu bu silah. O silah değil mi?
Bu neymiş lan? Oy.
Efendim Erhan.
Oy pardon.
Dur be vurma. Vurma be.
O sekiz x tabanca sekiz x çarptı kanka.
Bu iyi.
Uy efsane.
Bu ne? Menzili arttırıyor. Bu ne? Bu ne?
<laughs> Ben de niye deniyorum onu ya?
Vay, nasılmış?
Ne nasılmış?
Vurma vurma. Silem gider. Silem gider, vurma lütfen.
Özür dile.
Özür dilerim. Ben özür dilemekten çekinen bir adam mıyım? Orospu. Şunları biz kapatabiliyoruz mu? Yok.
Nereye kaçıyorsun ki? <laughs>
Emir'e gayret abim. Şu kaç vuruyor? Kaç vurdu? on altı.
Sopayla.
Pardon kanka, özür dilerim.
Kaç vurdu?
Canım bu kadar az olduğunu bilmiyordum.
Kaç kanka şurada bak bunları deneyebiliyorsun kaç vurduğunu.
Bak kaç kaçmış? Hayır oğlum.
Ka- Bak şu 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 bak bak.
Sende bakıyorum.
Bak şu kaç vuruyor?
Bilmiyorum, benimki iyi vuruyormuş.
Ben gidiyorum bir yeni yerler keşfetmeye. Şuradan yeni silah alacağım.
Ya enerji mi?
Bir oynama, bir vurma millete, bir sağa sola. Atış etme ya.
Kim, kim yaptı onu?
Bu.
Gel bekle, geliyorum kanka. Onu şimdi bir halt edelim biz. Şu tersten vurayım.
Tamam hallettim ya.
Hallettin mi? İyisi miydi?
Öyle bir şey yok kanka ya. Bir rahat oyun oynayamıyoruz ya.
Harbiden kanka ya.
Çocuk mu eğlendiriyoruz şurada? Ben gidiyorum yeni yerler keşfetmeye.
Sana.
Şuradan dört x alayım.
Al bakayım.
Ya kardeşim bak.
<laughs> Ne?
Bak güzel kardeşim.
De buradan çıkartmam. Dur canım azaldı.
Ya çık.
Ah be canım çok azdı ya.
Çıktı git.
Helal lan Yunusov.
Giriyorum şimdi.
Helal lan Yunusov.
Ya Emir Allah aşkına gelsene sıçacağım ben ha.
Ya niye Emir'den medet umuyorsun ki?
Geldim geldim.
Ha?
O bot sana ateş etti.
Kim etti? Kardeşim Yunus ettiyse etsin.
Yunus.
Al kafama yedim. Hadi bakalım.
Niye zıplıyorsun sağa sola ya?
C S zannediyor amına koyayım burayı.
Kaçıyorum ben ormana. Hadi beni bulun lan.
Neyse ya görüyorum ya seni.
Başta eğitim mi veriyor bana? Çıkabiliyor muyum yoksa buradan?
Çıkabiliyorsundur ya.
Çıkamıyormuşum Batuhan abi. Beni boş boşuna ana menüye çıkarttın. Bir daha giriyorum şimdi.
Hadi lan erkekseniz gelin lan.
<laughs> Enayi.
Ha, oğlum erkek değilsin sen lan.
<laughs> Gelmediniz mi?
Hadi lan.
Bana bir davet atma şansınız var mı?
Var. Lan nereden atacağız bilmiyorum onu. Ee, arkadaşlar. Emir. Arkadaşa katıl, ekibe davet et.
Lan sesim kapalıymış. Yarım saattir konuşuyorum. Niye kimse demiyor niye sesim kapalı diye.
Erhan aradı ya ondan. Nezaket de göstermeyeceğiz herhalde.
Şey Erhan'a ya.
Bundan, bundan sonra nezaket de yok.
Gösterme ya.
İkmal puanlarını ikmal haklarında harca. Nasıl harcayacağım? <coughs> Geldin oğlum, bende gözüküyorsun.
Galiba geldim. Neredesiniz?
Emir şunu vursana bak önünde. Ha, orada da bak. İçeri kaçtı. Emir gel abi. Gel gel. Emir gel. Emir gel buraya bak, bak yapacağız seninle.
Emir benden oğlum.
Zombi olacağız. Gel gel gel. Gel Emir. Gel gel gel. Buraya gel. Emir dur şurada şey yapacağız. O...
Geldim. Tamam. Ha, vuruyorlar abi bizi.
Gel. E'ye bas.
Emir sorun neymiş?
H Y.
Ha, bunların ikisi şey olacak Batu.
Basıyorum ya. Bilmiyorum ki aç kapa yaptım ben.
Gördün değil mi?
Gel. Gel. So biz şey olacağız.
Bunların ikisi şey olacak.
Emir ben bir direkt patlayacağım tamam mı? Sen.
Patlayacağım mı?
E bunlar hasar yemiyor ki.
Nasıl yemiyorsun?
Yiyor mu sence Emir?
Sen de şey olacaksın. Sen de ay, şey olacaksın. Bu Seco'nun olduğundan.
Emir bay bay.
Nasıl olacağım onu?
Seco niye doğmuyor bir yerde mesela? Direkt öldüreceğiz ya doğmuyor değil mi? <laughs>
Yüksek ihtimalle. <laughs>
Siz beni görebiliyor musunuz?
Emir gir karşıya. Emir bekle. Emir bekle lan bekle oğlum. Alo. <laughs> Bekle bir.
Bekle oğlum, daha oyunun dinamiğine çalış alışmadın. Hemen insanları tarama peşindesin.
Alışmaya, alışmaya çalışıyorum işte.
Bizim üstümüzde çalışma işte.
Lan!
Aa, al bir sıfır.
Ya böyle bir şey yok amına koyayım ya.
Geldim Sercan abi, neredesin?
Emir tamam bekle geliyorum.
Bekle biz.
Emir sen dur sen sen bize sık. Sen dur. Ben ben geçeyim Batu şeyin yanına.
Vurma bana, biz beraberiz ya Emir.
<laughs> Ben vurabiliyorum ama nasıl beraberiz?
Seco. Seco ben şey oluyorum.
Ne?
Ben canı çok olanı alıyorum tamam mı? Sen de al yanına bir şey.
O zaman ben dur dur.
Botan ben de alayım, nasıl alıyorum?
Boğucu ne lan?
Al gel, yanımda minigun var, gel al.
Aa, boğucu aldım ben de kanka.
Dur bunun canı kaç?
Gel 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 gel. Bak neredeyim görüyorsun beni sen. Sen bunları göremiyor. Ama bir dakika silah şeyi var abi. Bizimkiler çok hemen ölüyor.
Arkaladın mı sen? Yapıştır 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 yapıştır.
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Hadi bay bay.
Aa bu tek yedi lan.
Ya illa bana.
E, boss geldi buraya. Öldürdü beni.
Seco. Seco ne yapıyorsun Seco?
Oğlum dirilmiyor.
Ya <laughs> çocuk.
Dirilmiyor bir dakika.
Derilir derilir, biraz daha dene. Nereden ateş ediyor lan? Pardon Emir.
Vur vur vur, pardon Emir.
Arkanda burada. Aynen
Oy
Ama onu da
doğru.
mermi mi?
almazsın ya.
Doğru doğru.
<laughs>
E ateş etsene bebeğim.
Siktir git.
Emir şimdi sana bir şey diyeceğim. E S C'ye bas.
Tamam.
Neyse bu abi ya.
Ee, dur nereden giriyorduk lan oraya? Yok gel içeriye gelsene bak arkadayım. Ee, kapalı yere içeriye gel.
Tamam.
Bu, bu masaya E'ye bas. Üstten oynaya bas.
Bak bak bak. Hadi.
Evet.
Tercihlere girip oradan
Ya
Yürü.
çapraz oyunu kapat.
abi yok, gram şey yok
Yürü.
Neyi?
ya.
Çapraz oyunu. Tamam.
Evet. Tamam.
Başlatma ama.
Niye çok eğlendiniz ya, başlayalım.
Hayır oğlum, e, Sercan'ı sikiyorum.
Aa, sefer tamamlanmadı diyor. Baştan mı? Oo.
Bak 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 bak.
Gençler geçmiş olsun.
Niye?
Biz dün bir defa yenildik sonra altı dört koyduk ya.
O kadar baştan değildir bu oğlum ya.
Kaldığımız yerden devam ettirmiyor.
O kadar baştan değildir.
Bu arada Emir olmasa ölmüştüm Batu.
Doğru.
Yok yok değil o kadar başta. Acemi de açmıyorum ama.
Sercan abi nerede ya?
Acemi de olmasın.
Arkanızı dönün bir. Bir şey yapacağım.
Döndüm.
Şerefsize bak. Tam bir şerefsiz.
Ee, aha şey kendi kapanıma takıldım amına.
<laughs> Ne haber lan enayi? Siktir git.
Kendi kendimi öldürdüm. Oy.
Acemi'de başlatırsam sadece şey yapıyorum.
Ha keleş. Keleş çok kötüymüş.
Başlatıyorum.
Başlat bakalım. Sercan neredesin? Gördüm ki seni yer misin?
Ne oldu lan?
Oo. Bırak lan kuzenimi.
Ne oldu?
Biz şimdi V S mi atacağız birileriyle?
Yok yok hayır hayır.
Yo biz şey yaratıkları öldüreceğiz.
Ne oluyor lan? Adi herif.
Ben öldürdüm birini. Ben birini öldürdüm.
Kim o? Kim o?
<laughs> Adi herif.
<laughs>
Tüh lan tam da yakalamıştım.
Ben bir çay alıp geleceğim. Beni bekler misiniz?
Hayır.
Beklemeyin de gökten siksinler o zaman. Bunlara bir şey de olmaz ki. Ne olacak?
Ha, şimdi karakterleri seçelim. Emir sen kim olacaksın?
Arsız insanlar. Şunu şöyle bir kapatayım arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
Şöyle baksın bir yere baksın.
Sen kim olacaksın?
Orada takım etkileri falan diyor. Oradan bul bir tane seç.
Daha bende ekran gelmedi.
Eklenti gerek ama oğlum bu şu bıyıklıyı alacak. Takım yüzde beş takım hareket yüz yirmi beş. Aha ben bunu alacağım.
Efendim. Yo. Birinin girişini ya ön tarafa koyman daha sıkıntı. Birinin girişini çıkışını kay- şey yapmadığın sürece ön tarafa koy otoparka. Ver. Hı? Babanın aramasını.
Kimi alayım karakter?
Oğlum bu ne oldu lan? Başladı mı?
Karakter seçiyoruz işte.
Ha kartlarını görüntülüyor. Bu ne? Kalk.
Ee, kart hazırlıyorsun işte orada.
Bu ne için hazırlıyoruz bu kartları? Şey mi senin art?
Aha oyunda sana artı oluyor.
Hı, tamam. Kartları görüntülüyor. Koşan var.
<laughs> Enayiler.
Alo. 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 Alo.
Alo.
Aleykümselam. Evet.
Şerefsizler, bütün karakterleri almışsınız.
Biri on tane hediye etti, oradan gelmiştir abonelik.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
İşte Batu'nun yapması gereken işi de ben yapıyorum. Yeter ya. Yeter, ben bıktım ya.
Yeni geldik amına koyayım. Yeni geldik ya.
<laughs> Batu bence sen yayıncılığı bırak.
Ben yaş.
<laughs>
Niye öyle dedin? Bıraktım ki. Ay, kapatıyorum yayını.
Hazırım ben.
Kapatma.
Uy. Bir şey diyeceğim, benim okum yok.
Ya Yunus, benim karakterimi niye aldın kardeşim?
Sen, kanka su tabancası yüzünden aldım bu arada.
Ay. Senin bir şey diyeceğim. Bu arada karakterin var mıydı?
Var.
Oyunda.
Var, Twitch'te öyle olmuyor kanka. Twitch'te birbirimizi gömmeyelim.
Oyunda var mı ya?
Birbirimizi gömmeyelim. Twitch'te öyle gidiyor çünkü. Biz senden biliyorum.
Allah Allah. Oyunda var mı diyorum. Bak direkt şey yapıyor ya.
Var. Yunus'un Yunus'un karakteri benim karakterim.
Tamam ha. Onu sordum işte. Tamam. İkinizden karakter.
O da mı aynı Batu?
Siktir git artık.
Ben,
<laughs>
Ne yapıyoruz?
ben bu espriyi her yerde yapacağım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Birbirimizi vuruyoruz. Gel. Geç karşıma.
Batu'yu bekliyoruz şu an. Mermini harcama harcama dinleme bunu. Mermini harcama, lazım olacak.
Ben sana atarım Emir.
Tamam abi, o zaman ben sıkıyorum.
Atmıyor, atmıyor.
Sık bak, ben de sıkıyorum bak. Uyu tek attım, gördün mü?
Ben de ben de sıkıyorum.
Gördün mü gördün mü?
Uy. Gördüm. Güzel.
Biriniz takım canını mı aldı? Takım canlı karakteri.
Bilmem.
Yo anne. Bilmem ben ne aldım. Ben bu karakteri görüntü olarak sevdiğim için aldım.
Batu on bir tane seçeceğim. Bak onları dikkatli seç. Senin karakterini etkiliyor. Kartların önemli.
Şimdi bakır kazanırsam.
Ve on yedi saniyen var, hızlı ol.
Çepen.
Artık on beş saniyen var.
Yoksa bir baş yani tek baş.
on dört.
Oy Emir koydum Emir. Tek attım bu arada
Ha?
Tabii sen
Emir. Çok iyi değil mi? Baksana baba hareket gördün
hı,
Sen Batu gelir
mü?
gördün mü bak
şimdi.
Bak bak.
kaçtım ama ben de.
Niye sağa yatmıyor?
Batu beş saniye.
Ve bende ip var.
Batu üç.
O şey o arkamıza yapacağız onu, tamam mı? Onu kullanmıyor.
Ha, tamam.
Hazır havas.
Geliyorlar.
Ya bana niye bu silah verdi ya?
Geliyorlar.
Aa bu ne?